Selamünaleyküm. Yılmaz Silah'tan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bir sürprizimiz var. Bakım yaptığım silahlarımız var. Onları size göstereceğim. Kapladığım silahlar var. Bakıma gelen silahlar var. Onlarla ilgili bilgi vereceğim. Ama tabii ilk önce neyden başlayalım? Evet, Sar9 Gen 2. Şimdi bunu biz biliyorsunuz titanyum kaplamıştık. Moldex bakıma geldi. Temizliğini yaptık. Yani şu anda herhangi bir atması, herhangi bir sıkıntısı yok. Şöyle. Sar9 Gen 2'miz. Bunu getirdiler. Bir tane Smith Wesson 5906'mız var. Bu da bakıma geldi. Bunun da bakımlarını yaptık. Bunu sahibi kendisi memur. Yani 5-6 yıldır kullanmıyormuş. Dedi abi güzel bir bakım yapalım. Komple sildik, temizledik. Yağsını yaptık. Her şeyini bitirdik. Şöyle 5906'mız. Silahımızı bunu da bitirdik. Şunları şöyle bir kenara koyayım. Evet, biliyorsunuz bende iki tane P8L var. İkinci silahımı şöyle bir renk yaptım. Şöyle bakın. Hatta bir üst kameradan da bir gösterelim. Şu şekilde. Buraya lazerle Yılmaz Silah yazdırdım. Kendi silahım olduğu için. Parçalarını gold, altın, titanyum yaptım. Tabi bunda şöyle horozu geri çekeyim. Bundaki tolerans sıfır. Hani diyeceksiniz ki abi silahçısın, o kadar olsun. Yani şöyle. Tabi bu toleransla ilgili size bir şey daha göstereceğim. Hemen ötekini de size göstereyim. Evet, bu da benim diğer silahım. P8 Large biliyorsunuz, sarsılmazın. Ben de iki tane olduğu için bundan değişik renklerde. Şimdi bundaki toleransı ve fabrikasyonları size söyleyeyim. Şimdi ikisi de P8L. Şimdi diyorlar ya, bununla ilgili birazdan size anlatacağım. Bakın, hiç tolerans yok. Buna bakın.
Sesi duyuyorsunuz. Bunda tolerans var. Şimdi bu toleranslar neden olur? Şimdi ikisi de aynı firmanın, aynı silah, aynı modeli diyelim. Yani burada herhangi bir firma kötülemek için demiyorum arkadaşlar. Bana gelen yorumlarda işte abi atıyorum bizde X ithal bir silah var. İşte çelik şöyle, şuyu böyle, işte freze ya da torna şeyleri içlerinde var, yok. Her neyse böyle değişik değişik sorular geliyor. Şimdi bu silahlardaki tolerans farkı neden oluyor? Şimdi bu kaç modelmiş? Bu benim tabii ilk silahım. Bu 2018. Bu 2021. Yani aralarında 3-4 yaş var. Ki tolerans olan silah yani yeni bir silah. Geçen sene almıştım ben bunu. Tabi bundan önce bir tane daha vardı. Benim 3. silahım. Çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Çok rica etti. Ona hibe ettim. Kendisine teslim ettim. Kendi üzerine aldı. Sonra ben gittim bir tane daha aldım. O da ayrı bir şey. Şimdi bundaki fark ne? Şimdi bazen bunlar tornada işlenirken ya da frezede çalışma yapılırken bazılarının atıyorum o şöyle söyleyeyim, matkap ucu diyeyim size. Bunları işleyen şey yani onlarda elmas uç var, şu var, bu var. Yani kısaca bizim anlayabileceğimiz şeyden konuşalım. Onların uçları bazen gidiyor. Bazen çeliğin aşırı bir şekilde yani atıyorum 1-2 mikron bile gelmesi, yani fazladan alması şuradaki olayı yapıyor. Bu bütün firmalarda var. Yani her silah birebir aynı değildir. Yani aynı firma yapabilir, aynı makineden çıkabilir. Ama tabii her silahın da aynı olacağı, yani kul yapımı. Yani herkes diyor ya işte ya benim silahım şöyle, benim silahımın orijinalliği bozulmasın, işte ben söktürmeyeyim, yaptırmayayım. <laughs> Arkadaşlar şimdi bunun silahların içerisinde yaklaşık 50-55 tane parçası var. Ya da 60 tane, atıyorum 40 tane olan da var, 70 tane olan parça da var. Şimdi siz silahınızı alıp 3-5 sene kullanıyorsanız, yani poligonlarda şurada burada atıyorum öyle poligonlarda diyelim, hani mermi yakıyorsanız, spor amaçlı kullanıyorsanız, çok fazla silahınızı kullanmışsanız bu sefer ne oluyor? Belli bir Yaylardan bahsedeyim. Yaylar artık işlevini bitiriyor. Bitirdiği zaman da bunların değişmesi gerekiyor. Bakım yapılması gerekiyor. Hani bunu çevrenizde ya da herhangi bir ne bileyim böyle yakınınızda tanıdığınız silahçı, silah tamircileri varsa senede bir kez, yani çok bir şey değil. Götürün, verin, bırakın, komple söksün, bütün parçalarını ayırsın. Güzel bir bakımını yapsın. İşlevi yani değişmesi gereken yaylarını değiştirsin. Yani sıfırlasın silahınızı. Senede bir kez bunu yapın. Ha, tabii ki mermi kullanmıyorsanız, atıyorum duruyor. Senede 100-200 tane, 500 tane mermi atıyorsanız o zaman gerek yok. Ama hiçbir silah yani benimle mezara <laughs> gelmeyecek. Yani alın. Çalışmaz diyorlar, kaplanır diyorlar. Bu arada sağ olsun YouTube'dan bizi izleyen birkaç arkadaşım var İstanbul dışında. Silahlarını kaplatmışlar. Buradan kimseye kötülemek istemiyorum. Kimsenin ismini de vermiyorum. Ya kaplama bozuk olmuş ya makine çalışmamaya başlamış. Bunlarla ilgili buradan yorum yapamam. Niye yapamam? Çünkü o silahı alıp benim tekrardan söküp kontrol edip bakmam lazım ki hatanın neden olduğunu bilip ona göre bilgi vermem lazım. O yüzden dediğim gibi senede bir kez silahlarınızı komple bakıma sokun. Yani bu şey değil. Bu çok bir fiyatı da yoktur. Bir silahçı bunu komple söküp temizleyip almasına, yani şimdi fiyat vermem doğru olmaz da, yani cüzi, hani derler ya işte bir paket şey parasına, o kadar olmasa da bir karton şey parasına belki <laughs> daha uygun olur. O fiyata yaparlar. Şimdi Smith Wesson toplu 38 kalibre, çok da güzel bir makine. Yani çok temiz. Bu da bir memur arkadaşımızdan kalmış. Arkadaşımızın daha doğrusu herhalde dededen oğula, oğuldan babaya geçmiş galiba. Mesela ben bunu çok beğendim. Dedim bana hibe et. Bakalım anlaşabilirsek bir altı patlarımız da olacak. Şimdi bu altı patlarla ilgili size birkaç tane şey göstereceğim. Atıyorum bunu temizliyorsunuz. Tabi bunlar da bizim diğer silahlar gibi üst sürgünün çıkmıyor ya da ne yapıyorsunuz? Topu geriye alıyorsunuz işte. Bir harbi çekiyorsunuz, temizliyorsunuz. Ama bunlarla ilgili size ufak bir tüyo vereyim. Şimdi şunu bu şekilde çevirdiğinizde şurada iki tane vida vardır. Şimdi şu vidanın En baştakini, tetiğin önündeki tarafını sökerseniz, tabi bu arada dikkatli söküm, vidanın ağzını yalama yapmayın. Şimdi bu vidayı söküyorsunuz. Vidayı söktünüz. Vidayı çıkardınız. Topu gene aynı şekilde şuradan iterek geriye aldınız. Ve şu vida topun buradaki ayağını artık tutmadığı için şöyle hafiften ileri iterseniz şu şekilde topu çıkarmış olursunuz. Yani şöyle temizlemesi de kolay olur. Buradan daha rahat temizler. Yağlamasını yaparsınız ve ondan sonra da takarsınız. En azından silahınızı temizlerken buradan daha iyi bir şekilde yaparsınız. Bunu yaparken de bazı müşterilerim şu namluyu bildiğiniz çevir, yani tamam bu namlu çevrilerek çıkabilir ya da presle konulmuş da olabilir. Her silahta farklıdır. Denemeyin. Hani silahınızı boşu boşuna çizmiş olursunuz. Atıyorum mengeneye takarsanız mengenede sıkıştırmış olursunuz. Yani o yüzden bilen bir kişiyi yaptırırsanız daha iyi olur. Şimdi bunu hazır açmışken bakımını yaptım gerçi de denemesini de yaptım. Şu yay bölümüne bir iki damla damlatayım. Bir damla da şu mekanizmaya geçen yere damlatayım. Evet. Şimdi bunu takarken de neye dikkat edeceksiniz? Hemen söyleyeyim. Topu yine aynı şekilde taktınız. Şuradan hafif bir baskı. Şuraya da dikkat edin. Şu topa. Şuraya da çok hafif bir baskı yapıp kapattınız. Kapattıktan sonra vidayı, hatta vida yerine de bir damla yağ damlatın. En azından mekanizma kendini orada daha temiz olsun. Şu vidayı da taktıktan sonra topu çıkarıp tekrardan deneyebilirsiniz.
Evet, Smith Wesson'un güzel bir toplusu. 38 kalibre. Hatta bunun şeyi kaçmış? Mod 19, hepsinin olduğu gibi. 474. Yani bu 474 ilklerden biri. Seri numarası şu altta yazar. Tabi bazılarının kabzesi şurası tahtadır. Komple kabze kapatır Smith altı patlarlarda. Yani her birinde farklı farklı. Mesela bu tek harekettir. Mesela bizdekiler double action dediklerimiz çift hareketli silah. Bunlardaki tek sevdiğim konu emniyeti yok. Yani tabi güzel bir şey mi? Değil. Ama ben neyse söylemeyeyim. <laughs> Emniyeti açık gezdiğim için, yani emniyeti açık gezdim derken kimseyi de yanıltmayayım. Atıyorum şöyle geziyorum mesela, mermi yatağında fişek yok. Silah tamamen boş. Şarjörü takıyorum. Sadece emniyetim açık. Yani bazen tabii taşıdığım için üzerimde de kilitleniyor da genelde açık tutuyorum ben. Evet. Şimdilik böyle bir bakım videosu çektik. Bir tane altı patlar bir silahımız daha vardı Smith Wesson'un toplu. Onun videosunu çekemedim. Yani bu aralar bayağı bir vaktim olmuyor diyeyim. O yüzden kusura bakmayın. Ama elimden geldikçe video çekmeye devam edeceğim. Her zamanki dediğimiz gibi. Sizleri seviyorum. Abone olup takip edip beğenmeyi lütfen unutmayın. İstediğiniz ya da merak ettiğiniz bir silah varsa mutlaka yorumlara yazın. Onun videosunu çekmeye gayret gösteririm ki %90 da çekerim. Siz isteyin yeter. Evet. Fazla uzatmayayım. Hoşça kalın. Her zamanki gibi dediğimiz gibi dostça kalın.